Olabiliyor bu. Kazanma oranı 81 falan. İlk üçe sokmuşlar beni sağ olsunlar da. Bunu bir yollayın, halledin bunu ya. Oyna ne oğlum, bu reklamdır ya. Link at. Bu ne sitesi? Düzgün bir site mi bu? Bak bilmiyorum. Hocam da hocam. Bak bıçak. Anonim. Mesajını yaz. Ben Tuğkan'dan ötesini tanımam. Site hilelidir. İsim sallayalım. Olivia. Oyna da abi oğlum, oynaya tıklatmayın bak, bu reklam gibi duruyor. Bastım amına koyayım. En yakışıklı erkek. Dur 4. Puanını arttırmayalım. 64 mi yapacaksın? Bitmez oğlum 64, o ne? 64 al. İlhan Şen, Fırat Altınbaş. Ben Tuğkan'ı kovalıyorum baba. Ahmet Kayakesen, Furkan Andıç. Furkan Andıç. Savaş mı başlattım? Hakan Kurtaş, Kaan Urgancıoğlu. Kaan Urgancıoğlu. Serhat Teoman. Hileli işte. Ne bileyim oğlum, bitmiyor ki bu. Çağatay Ulusoy. Eren Vurdem, Mehmet Günsur. Mehmet. Ekin Koç, Kıvanç Tatlıtuğ. Ekin Koç. <laughs> Uras Şükrü. Şükrü. Burak Yörük, Berkay Ardal. Berkay Ardal. Aras Bulut, Selahattin Paşalı. Bunların puanı yüksektir oğlum ben. Serkay Tütüncü, Pamir Pekin. Abi erkek olarak niye erkek seçiyorum ya? Birkan Sokullu, Ufufu'ya veriyorum.
Halit Özgür, Can Ozan. Halit Özgür. Bu arada sallama atıyorum ha. Ozan Dolunay mı? Serkan Şenalp mi? Serkan bir böyle Game of Thrones bakışı atmışsın. Seni seçiyorum. Kubilay Aka, Oğuz Peçe. Kubi. Cem Avnayim, Alperen Duymaz. Alperen Duymaz. Engin Öztürk, Barış Arduç. Valla yani hiç de sevmem böyle şeyler yapmayı ha. Barış Arduç. Tolga Sarıtaş, Sinan Temur, nasıl göreceğiz onu? Ya, tahmin mi edeceğiz Tolga? Hakan Sabancı, Can Yaman. Hakan Sabancı. Erman Burmalı, Edis. Sait Sarp. Cemalcan Canseven, Serkan Altunorak. Serkan Altunorak. Berk Cankat, Burak Deniz. Ne bileyim abi ben bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Burak. Bayan. Salih Bademci, Murat Boz. Ay Murat Boz diyordur herkes. Salih Bademci. Mert Yazıcı. Bunlar hileli mi? Bunlar para mı vermiş siteye? Bu niye hep kendi başına? Burası. O yine orayı seçiyor ya. Heh, Kerem Bürsin mi Tuğkan Gönültaş mı? Amına koyayım. Düşünmeye gerek yok ya. Allah. Koymuşlar buraya. Tamam bitti, bu kadar yeter ya. Ha şöyle. <laughs> Ümit Kantarcılar mı Erkem Gör mü? Erkam. Bilmiyorum ki. Ümit'e verelim. Yusuf Akgün, Aytaç Şaşmaz. Aytaç. Kadın da yap abi, yakalım ya. İsmail Ege Şaşmaz. Bitsin bari. Metin Akdül, Denizcan Aktaş mı? Akdülger. Şeyde gıcık oluyordum ona, karakterine. Dizide. Serkan, Serkan. Orhan böyle arkamdan iş çevirecek gibi bakmış. Ahmet Aksöz mü, Cem Karakoç mu? <laughs> Şu kollara bak ya. Bak ikinci kez girdin listeye. O yüzden Genco diyorum.
Kaç tur yapacağız oğlum? Bu bitmiyor mu ya? Elemeli mi bu? Çağatay Ulusoy mu? Serhat Teoman mı? <laughs> Serhat Teoman tabii. Çağatay Ulusoy kim ya? <laughs> Ters köşe. Ne oluyor? Şey, deli mi ne yaptı diyorum. Birkan Sokullu. 16'yı seçiyorsun şu an. Halit Özgür mü? Kaan Urgancıoğlu mu? Kaan Urgancıoğlu. Hadi bu sefer de Serkan'a ver. Yok, Serkan'a ikinciyi verdim ya. Alperen duymaz mı ya? <laughs> Allah Allah. Kim bu çocuk ya? İyi gibi. Serkan Şenalp. Berkay Ardal. Stark Hanedanlığından. Ekin Koç, Şükrü Özyıldız. Bu arada bunu olur da tekrarlardan falan izleyen olursa arkadaşlar makara geçiyorum yani. Hani gerçekten ya bu daha yakışıklı, bu daha değil falan değil. Benim için bir tane yakışıklı var. Onun için yapıyorum. Ekin Koç'a verdim bu sefer. Herkes kendine yakışıklı yani. Paşalı. Kubilay Aka, Salih Bademci. Senin hayranın daha çoktur ya. Burak habire kendini aralara mı soktun? Ne yaptın ya? Hadi bunu chat karar versin. Sağ mı sol mu? Tamam. Hakan Sabancı, Genci Ozak. Tamam. Pamir Pekin. Dengeleri bozuyoruz ya. Sait Sarp. Hater edeyim mi kendime? Hater edeyim mi? Edeyim mi hater? Hadi hadi Cem Karakoç. Birden fazla sarışına gerek yok. İsmail Ege şaşmaz. Abdü.
Serkan. Kaç kaldı bitiyor galiba <laughs> ya. Saydım. Salih'e ben yürüyorum ya. Salih'ten gideceğim. Hakan mı Serhat mı? Serhat Teoman. Serhat Teoman. Karakoç. Aytaç Şaşmaz. Abdü. Stark. Cem Karakoç. Ah Saydım. Saydım o kadar da değil Saydım. Saydım o kadar değil. Stark mı? Hadi bakayım lan Cem. Hadi iyisin lan. Abdücüm Allah'a emanet. Final turu. Ve tabii ki de kazanan, o kadar da egoist değilim. Cem Karakoç adamsın lan. Adamsın lan. Arkadaşlar lütfen şunu <laughs> ters köşe. Oo oğlum burada bir olaylar olmuş lan. Tuki abi birinci yapın. Ya hile yapmayın lan. Herkes kendi fikrine göre yapsın amına koyayım. Böyle birinci olmaktansa sonuncu olmayı yeğlerim amına koyayım. Hadi kapat. Eğlendik işte, boş iş. Yakışıklılık, güzellik görecelidir arkadaşlar. E abi ne zaman moderatör oluyorum?